Merhaba sevgili dostlar. Kahvenizi tazelediyseniz sohbete koyulalım. Bu hafta müzik var gündemimizde. Ama bu kez biraz eskiye, altıncı yüzyıl Orhun anıtlarında sözü edilen bir müziğe götüreceğiz sizleri. Gelin, tarihin çağrısına uyalım ve davulların, çevgenlerin sesine kulak verelim.
Vakti süruru sefa. Mehter başı. Hey hey!
Neredeyse sekiz bin yıldan beri kutsal törenlerde davul kullanan Türkler, gittikleri her coğrafyaya götürdüler bu adetlerini. Egemenlik simgesi öteden beri davul, bayrak ve tuğdur Türk devletlerinde. Aynı zamanda mehter'in de atası sayılan tuğ takımının temel çalgısı olan davul, altıncı yüzyıldan beri resmi törenlerden ordu geleneklerine kadar her yerde etkisini hissettirir böylece. Osmanlı'ya atalarından kalan nevbet, yani bir tür askeri bando dinleme geleneği zamanla gelişerek mehtere dönüştü. Mehteri hürmeten ayakta dinlerdi Osman Gazi. Sanki kurduğu devletin bir gün yıkılıp gideceğini ama yarattığı mehter geleneğinin tüm sanat eserleri gibi sonsuza dek devam edeceğini bilirmişçesine. Eski Türk hakanları dokuz rakamını uğurlu saydıklarından tören takımları dokuz katlı olurdu. Bir zil, bir nakkare, bir boru, bir zurna ve çevgeni adı verilen iki okuyucudan oluşur. Mehter'in çalınması hakimiyetin ifadesidir. Kale kuşatılırken, karada veya denizde savaşırken mehter hep ordunun önünde olmuştur. Askerler mehter'in vurduğu havalarla coşar, canlanır. Ruhunun kamçısıdır çünkü mehter askerin. Sadece savaşlarda değil ama günde beş vakit nevbet vurulması Osmanlı'nın en köklü geleneklerinden biridir. Düşmanı kahreden, yeri göğü inleten, savaşı yönlendiren, zaferi, fethi müjdeleyen mehter, barışta da el üstündedir hep. Mehter'in göz kamaştırıcı melodileri büyük bestecilere de ilham vermiş ve klasik müziğin önemli eserleri Türk motifleriyle süslenmiştir. on sekizinci yüzyılda Alaturka yeni bir müzik türü olarak literatüre girmiştir böylece. Mehter'in olağanüstü gücü Avrupalıları da benzer takımları oluşturmaya zorlamıştır. Böylece bugünkü anlamda bilinen askeri bandoların da temeli mehtere öykünülerek atılmıştır. Önce Polonya, sonra Avusturya, Rusya, Prusya ve Fransa kendi askeri bandolarını oluşturmuşlardır sırasıyla.
Mehter takımında at sırtında dolaşan kös, deve veya manda derisiyle gerilmiştir. Müjde, göç gibi önemli olayları kös haber verir hep o gür sesiyle. Eski Türklerde güneşi temsil eden davul, tuğla birlikte hakimiyetin en belirgin simgesidir. Üzerine deri gerilmiş iki bakır çanaktan oluşan nakkare, usul aralarını doldurarak ezgiye canlılık katar. Mehter takımında ezgiyi tek başına çalabilen yegane ses zurnadır. Yedi delikli zurna tüm kıvraklığıyla mehterin ruhudur. Pirinçten yapılan mehter borusu parlak bir sese sahiptir. Ritim tutan çevgen, bir metrelik bir sopanın ucuna tutturulmuş hilalin etrafındaki sekiz on zilden oluşur. Ritim tutan çevgeni kullanan çevgeniler aynı zamanda okuyucudur. Sayıları her bir çalgı sayısının iki katıdır. Usul vurmaya yarayan zillerin en iyileri Türkiye'de üretilir. Kalay, bakır ve biraz da altın karışımıdır. Üç adımda bir hafifçe sağa sonra da sola dönerek selam verir mehter. Mehterin başında bölük komutanı olan çorbacıbaşı bulunur. Zırhlı muhafızların peşinde devleti temsil eden al sancak, bağımsızlığı temsil eden beyaz sancak ve İslamiyet'i temsil eden yeşil sancak yürür. Onların arkasında üç sıra halinde dokuz tuğ bulunur. Tuğlardan sonra mehterbaşı, çevgenler, zurnazenler, boruzenler, nakkarezenler, zilzenler, davulzenler ve at üstünde kössen gelir. Sazbaşları kırmızı, diğer müzisyenler lacivert giyer. Osmanlı'nın ihtişamını belgeleyen mehter, on sekizinci yüzyılda devletin gerilemesine paralel olarak yozlaşmış ve ikinci Mahmut tarafından kaldırılmıştır. Bugün eski Türk ordu ve donanmasını simgesel olarak temsil eden mehter, kültürümüzün en önemli uzantılarından biri olarak tüm dünyanın beğenisini kazanmakta. Gelin, siz de tarihin çağrısına uyun ve İstanbul Harbiye Askeri Müze'de varlığını devam ettiren mehterin dünyayı titreten ritmini yüreğinizde hissedin. Bir dahaki buluşmamıza kadar kahveniz sıcak, sohbetiniz koyu olsun. Sevgiyle kalın.